Merhabalar, Helen Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 16 Mart haftasından ve gezegen geçişlerinden bahsetmek istiyorum. Nasıl bir haftaya giriyoruz ve bizi neler bekliyor? Pazartesi günü Ay Yay burcunda haftaya başlayacağız. Daha enerjik, iyimser ve üretken bir ruh haliyle işlere sarılabiliriz. İlerleyen saatlerde Ayın Güneş'le bir karesi olacak. Burada da hani aklımızla mantığımız arasında kalabiliriz. Otorite figürleriyle biraz ters düşebiliriz o saatlerde. Dolayısıyla pazartesi günün ikinci yarısı hani biraz daha dikkatli olmak, hani biraz daha mantıklı işler yapmak, üstlerimizle çok fazla çatışmadan akışta ilerlemek çok daha doğru olacaktır. Öte yandan Ayın Merkür'le sekstil açı dediğimiz dost açısı sayesinde işlere mantıkla yaklaşarak daha kolay odaklanabilir ve işte iş bitirici olabiliriz. Salı gününe geldiğimiz zaman güne Ay Oğlak Burcu'nda uyanıyor olacağız. Daha böyle disiplinli, ciddi, iş bitirici, işlere böyle daha birazcık daha karamsar bir ruh haline bürünerek ciddiye alarak aslında işlere başlıyor olacağız. Zorlu işlerinizi salı gününe bırakabilirsiniz. Çünkü hani daha böyle sorumluluk bir bilinciyle işlere yaklaşmak daha kolay olacaktır. Ayın önce Uranüs'le sonra da Venüs'le dost açıları var salı günü. Bu demektir ki hem parasal konularda hem de ani beklenmedik durumlarda güzel gelişmeler, şaşırtıcı haberler alabiliriz. Çünkü Venüs Boğa burcunda ve parayı daha böyle iyi yönetebilmeyi de anlattığı için Salı günü parasal konular ve sürpriz haberler adına biraz daha böyle hareketli geçebilir. Onun dışında Merkür Balık burcuna geçiş yapıyor olacak. Kova burcunda artık gerilemesini bitirdi ve artık ileri harekete geçti biliyorsunuz geçen hafta. Balık burcuna da geçerek artık yolculuğuna daha sezgisel, işte daha böyle iç sesimize odaklı, biraz daha böyle duygusal olaylara yaklaşma olarak ileri harekette ilerliyor olacak Merkür. Hani artık o karışıklıklar, dikkat dağınıklıkları retroya nazaran biraz daha hafifleyecek olsa da her halükarda Merkür Balık burcunda biraz daha dalgınlık yapabilir. O yüzden hani bir şeyi yaparken ya da imzalarken artık iki kere okumak veyahut da daha dikkatli odaklanarak okumakta fayda var, analiz etmekte fayda var diyorum. Düşünce şeklimiz ve iletişim şeklimiz Merkür Balık burcundayken daha sezgisel olabilir, daha içe dönük olabilir. Çarşamba günü Ay Oğlak burcunda yolculuğuna devam ederken Neptün'de güzel bir sekstil açısı olacak. Demek ki hayallerimizin peşinden gidebiliriz. O gün daha böyle gerçekçi hayaller kurabiliriz. Çünkü Oğlak'ta Ay daha böyle gerçekçi olmayı da ifade edeceği için hayallerin peşinden gitmek, hani daha altyapısı olan zeminlerle ilerlemek daha kolay olacaktır. Sonrasında Ayın Mars'la kavuşumu var ve Neptün'e güzel bir dost açısı olacaktır. Demektir ki eğer kurduğumuz hayaller yapılabilir hayallerse ve Mars'ın Oğlak Burcu'ndaki o hırslı yapısına da uygun hayallerse iş bitirici olmak ve zorlu işlerin altından kalkabilmek için çarşamba gününü değerlendirebiliriz demektir.
Perşembe gününe geldiğimizde Ay Kova burcunda uyanıyoruz Perşembe günü. İşte biraz daha sıra dışı, marjinal fikirler, daha özgün olmak, biraz daha özgürlüğe yatkın olmak, bu tarz kendimize zaman ayırmak, hani biraz daha farklı işlerle ilgilenmek isteyebiliriz. Ayın Uranüs'te yapacağı bir kare açı var Perşembe günü. Burada ani durumlar yaşanabilir, ani haberler alabiliriz, şaşırabiliriz. Gündemde böyle şaşırtıcı haberler haberlerde, televizyonda, işte radyoda vesaire böyle gündemde geçebilir. Perşembe günü biraz şaşırtıcı olabilir. Ekonomik anlamda da piyasalarda biraz daha böyle dalgalanmalar görülebilir. Ay Uranüs karesi biraz bunlara da neden olabilir. Öte yandan Güneş Balık burcunun son derecesi dediğimiz analitik derece, yani kritik derecelerden 29 derecede olacak Balık burcunda ve Şeat sabit yıldızıyla bir kavuşum olacak. Burada toplumsal ve ailesel konularda yaşanabilecek bazı talihsiz olaylar bu sabit yıldız etkisiyle ortaya çıkabilir. Hani o gün haberlerde böyle kötüye yakın ve hani bizi biraz allak bullak edebilecek toplumla alakalı haberler alabiliriz Perşembe günü. Çünkü dediğim gibi 29 derecede ve Şeat sabit yıldızıyla kavuşan bir güneşten bahsediyoruz. Toplumla alakalı, işte bu salgın hastalıklarla alakalı yaşanabilecek bazı talihsizlikler, topluca şeyler, kadersel durumlar da meydana gelebilir. Çok da içinizi karartmak istemem açıkçası. Bekleyelim, görelim neler olacak. Cuma gününde artık ekinoks başlıyor. Biliyorsunuz 21 Mart hem baharın da başlangıcı aslında astrolojiye göre de, bizim mevsimsel takvimimize göre. Ekinoks Güneş Koç burcunda olacak. Şimdiden tüm Koç burçlarının yeni yaşını kutlarım. Umarım bu yıl her şey gönlünüzce olur. Onun dışında işte Ay Koç burcun, Güneş Koç burcundayken hem baharın başlaması hem ekinoks hem bu önümüzdeki 3 aylık döngü nasıl bir harita, nasıl bir Türkiye bizi bekliyor diye bakarsak, Ay da aynı zamanda Kova burcunda an itibariyle Güneş Koç'tayken toplumsal konular, işte bu sağlık sorunlarının daha çok gündemde yer etmesi, NATO'nun, Birleşmiş Milletler'in açıklamalar yapması, işte bazı kararlarında zorlanmalar gündeme bu şekilde yansıyabilir sağlık sorunlarıyla alakalı. Onun dışında Uranüs'ün ay düğümleriyle dost açı yapıyor olması 4'er derecede ülkemizi de içine alan kadersel gelişmelerin aniden ortaya çıkabileceğine yol açabiliyor. Yani Cuma günü hükümetten bazı açıklamalar gelebilir, şaşırtıcı durumlar açıklanabilir. Kadersel, çünkü hem Güney ay düğümüne hem Kuzey ay düğümüne 60 ve 120'lik dediğimiz bir yani destekleyici bir açıyla Uranüs destek verecek. Dolayısıyla şaşırtan ani gelişmelerin yaşanabileceği bir Cuma günü geçirebiliriz. Piyasalar ve parayla alakalı Venüs'ün boğa seyahatini çok iyi değerlendirmek gerekiyor. İmalat, üretim ve iç piyasalarla ilgili olumlu gelişmeler bütçe açısından daha böyle kazanç getirebilir. İşte bu sağlık sorununun neden olduğu piyasalarda durma gibi olayları işte nasıl lehimize çeviririz? Ülke olarak, hükümet olarak nasıl kararlar alınabilir? Ve hani parasal olarak bütçeye, hazineye nasıl para kazandırılabilir? Bunların fikirlerinin konuşulacağı bir cuma günü hükümet ve ülke olarak da geçirilebilir. Gündemde bunlar konuşulabilir.
Cumartesi gününe geldiğimizde ayın artık Kova burcunun son derecelerinde uyanıyoruz. Yani hemen hemen ay boşlukta da diyebiliriz buna. İşte dinlenmek, tembellik yapmak, yarım kalan işleri bitirmek günün ilk yarısında yapılabilir. Yani çok ciddi işlerinizi, kararlarınızı ya da ani kararlarınızı mümkünse cumartesinin ikinci yarısında almakta fayda var. Akabinde Ay Balık burcuna geçiyor olacak. İşte daha sezgisel olacağız. Daha çok aileyle bir arada olmak isteyeceğiz. İçe yönelmek isteyeceğiz. Daha izole olmak isteyeceğiz. Hani romantik planlar da planlanabilir cumartesi için. Ayın Merkür'le de bir kavuşumu var. Zaten Merkür de balıkta sezgisel olacağı için işte o gün sinemaya gitmek ya da gerçi bu virüsten dolayı çok toplum içine çok fazla kalabalığa girmemekte fayda var da hani evdeysek de işte film izlemek ya da o tarz işte görsel zekaya daha uygun keyifli vakit geçirmek adına cumartesinin ikinci yarısı bu şekilde planlanabilir. Hem aklımıza hem de mantığımıza yatkın olacak kararlar almak cumartesinin ikinci yarısı kullanılabilir diyorum. Pazar gününe geldiğimizde Ay Balık burcunda ilerlerken sezgiler daha da yükseliyor olacak. İşte daha mesajlı rüyalar görmek, bilinçaltının daha fazla aktifleşmesi, dile gelmesi görülebilir pazar günü. Yani önemli bir durumunuz varsa iç sese ne zaman güvenebiliriz dersiniz. Pazar günü işte bir kendini kendinize yalnız kalmaya bakın. Bir çekilin içinize. Bakalım hani o sorununuzla alakalı içinize sorduğunuzda alabileceğiniz bir karar var mı? Hani neyi öngörüyor iç sesiniz, ona kulak vererek ilerleyebilirsiniz. Çünkü ay ilerledikçe Neptün'de de kavuşuma gideceği için daha böyle ilahi işlerle uğraşmak, maneviyata yönelmek, o manevi tarafı yükseltmek ve güçlendirmek adına pazar günü bu tarz ruhsal çalışmalar da yapılabilir. Öte yandan bu videonun ve haftanın aslında en dikkat çeken olayına geliyoruz. Pazar günü Satürn Kova burcuna geçiyor. Artık 2 Temmuz'a kadar Kova burcunda ilerliyor olacak. 22 Mart'tan 21 Mart'tan itibaren. Satürn Kova'dayken hem işte biliyorsunuz Satürn hem Oğlak'ın hem de Kova'nın yöneticisi. Tabii modern yöneticisi Kova'nın Uranüs'ü ama klasiğe göre hala Kova'nın da yöneticisi aslında Satürn. Bu şekilde ben zaten Helen'in astroloji dünyasında Satürn Kova geçişini, yükselen burçlarınıza göre sizi o 3 yıllık döngüde neler bekliyor, nasıl etkileniyorsunuz onları detaylı bir şekilde yazdım. Burada Satürn'ün Kova geçişinde hani neler meydana gelmiş bu zamana kadar ve önümüzdeki 3 yıl boyunca neler gelişecek onlardan da biraz bahsedebiliriz. Satürn Kova'da aslında Kova burcu başlı başına devrim, özgürleşmek, ilerlemek, onun dışında kadınların işte seçme ve seçilme hakları olsun, işte LGBT eylemleri olsun, işçi sendikaları olsun, bu tarz konulardaki devrimleri, ilerlemeyi de anlattığı için Satürn Kova burcunda hani kendimizi daha özgün bir şekilde ifade etmek ve hayatlarımızda bazı kırılımları daha iyi netleştirmek adına bize destek olacaktır. Aynı şekilde hani devrimler, yenilikler adına da harekete geçmek bu 3 yıl boyunca birçok konuda etkili olacaktır. Çünkü Satürn'ün önceki şeylerine baktığımız zaman, hareketlerine, Satürn'ün Kova seyahatlerine baktığımız zaman hemen şöyle notlarımdan açmak istiyorum.
Satürn'ün Kova'da ilerlediği zamanlarda işte yönetim değişiklikleri, bağımsızlık savaşları, özgürlük savaşları, işte ırkçılığa karşı yapılan devrimler, ayaklanmalar, işte işçi partilerinin, sendikaların daha çok ön plana çıkması, hak arayışları Satürn Kova bölümünde daha çok olmuş. Türkiye'nin geçmişine baktığımız zaman işte 24 Temmuz'da işte 1963'te TÜBİTAK kurulmuş. Sendikalar için toplu grev, lockout kararları kanunu çıkmış 1963'te. Siyasi suçlarda af kanunu çıkmış. İsmet İnönü'ye suikast girişiminde bulunulmuş 21 Şubat 1964'te. Ülkede ilk kadın vali Lale Aytaman seçilmiş. Yani kadınların da seçme ve seçilme hakkı, daha çok meclise girme hakkı. Hani bu tarz özgürlük ve devrim içeren konular Kova'nın konuları olduğu için Satürn Kova'dayken bu tarz devrimleri yaşatmış ülkemize. Kamusen kuruldu 29 Haziran 92'de. Düşünce ve fikir özgürlüğü kapsamında okullarda okutulması sakıncalı kitaplar yasaklandı. İşte Yaşar Kemal'in ya da Ernest Hemingway'in kitapları gibi 1992'de. Uğur Mumcu suikasti meydana geldi 24 Ocak 93'te. TV kanalları için teknolojiyi de anlattığı için Kova ve Satürn. Burada Satürn Kova'dayken işte Kanal D kurulmuş 1993'te. Demektir ki Kanal D'nin de bu tarz bir Satürn döngüsüne girdiğini öngörebiliriz. Onda da bir değişiklikler meydana gelecek bu 3 yılda diyebiliriz. Bizi neler bekliyor 2020-2023'te dersek işte düşünce ve fikir özgürlükleri adına suçların biraz artış olması ve istediğimizi çok rahat ifade edememek, sansürün daha çok yaygınlaşması, SGK kapsamında eğer böyle kaçak işçi çalıştıran ya da bu konularda suistimal eden, yolsuzluk yapan firmalar varsa bu firmalara sert cezalar uygulanabilir. Havacılık ve uçak sanayide yenilikler meydana gelebilir. Kadın hakları ve bu konularda devrimler ya da kısıtlamalar, işte Türkiye'de kadının adı nasıl olacak, nasıl ifade edilecek, bunları çok konuşuyor olacağız bu 3 yıllık süreçte. Grevler, ayaklanmalar, isyan gibi halk arasında sert çekişmeler, bunlarda artış görülebilir. Çünkü biliyorsunuz bir ülke ne kadar kısıtlanırsa o kadar sesini duyurmak ister, özgürleşmek ister. Teknolojik devrimler, işte bunların icatları, işte arabalarda artık hibrite geçtik. Elektroniğin daha çok böyle hani gaz salınımı ile alakalı durumların, böyle teknolojik gelişmelerin daha çok yaşanması. Bu tarz icatlar görülebilir. Şunu belirtmem gerekiyor. Uranüs Boğa'da, Satürn Kova'da. Yani birbirine kare yapacaklar. Demektir ki depremlerde artış bu 3 yıllık süreçte, büyük depremler, yer hareketleri, işte yanardağlardaki hareketlilik, bu sert açılar her o kovanın Uranüs'te yapacağı kare karşıt açılarda, 150'liklerde bu sertlikler, bu hareketlenmelerin daha çok gündeme geleceğini bu nedenle öngörebiliriz maalesef ki tektonik olaylarda artış olabilir. Dediğim gibi suikast girişimleri, cezaevi suçları, terör olayları epey bu süreçte, 3 yıllık süreçte can yakabilir.
Çünkü Türkiye'nin 8. evinden geçiyor olacak ve 8. ev konuları işte faiz, ceza, prim, dış borçlar, dış ticaretteki böyle mahkemeler, uluslararası mahkemeleri anlattığı için demek ki bu konularda hem kısıtlanmalar, hem devrimler, hem de yeni kanun ve kurallar gelecek demektir. Satürn Kova'nın zaten ayak izlerini hissetmeye de başladık. İşte teknolojik hareketlerde hem gelişmeler hem kısıtlanmalar, özellikle bu koronavirüsüyle Birleşmiş Milletler'in, NATO'nun veyahut da diğerlerinin yapacağı toplantılar varsa işte ülkeler arası Merkel'in ya da işte Trump'ın yapacağı görüşmelerdeki kısıtlanmalar, artık hani yüz yüze değil de teknoloji aracılığıyla görüşmek ve teknolojinin bu sayede daha da ilerletilmesi öngörülebilir. Satürn Kova'nın ayak sesleri şimdiden başlamış oldu. Bireysel doğum haritalarınıza göre Helen'in astroloji dünyasından okuyabilirsiniz. Yükselen burcunuza göre sizi neler bekliyor, bu 3 yıllık süreçte neler etkileyecek. Orada detaylarıyla anlattım. O yüzden videoyu daha çok uzun tutmak istemiyorum. Satürn Kova'da hem fikir özgürlüğü, hem özgürleşmek, hem de bu özgürleştiğimiz fikirleri ifade edememek, bazı kısıtlanmalar yaşamak anlamına geliyor. İşte dediğim gibi fikirlerin kısıtlanmasından dolayı cezaevine giren insanların işte fikir suçlarının artması özellikle Satürn Kova'da da görüldüğü için bu 3 yıllık süreçte hem halk olarak isyanlara yatkın olacağız. Bu arttırılan cezalar, SSK'lar, vergiler, primler, çok fazla vergi ödemekten ve ceza ödemekten dolayı gerçekten halk artık isyan noktasına gelebiliyor olacak bu 3 yıllık süreçte. Ama işte fikrimizi özgür bir şekilde de ifade ettiğimizde maalesef işte fikir suçu gibi cezaevlerindeki oranların artışı ya da işte çok da dillendirmek istemiyorum ama bu tarz olayların maalesef kısıtlanmaların da meydana geleceğini öngörebiliriz. Tabii toplumsal olarak Satürn Kova döngüsü bu şekilde meydana gelecek. Herkesin bireysel doğum haritasına göre eğer gezegenleri destekliyorsa olumlu bir süreçtir. İşte Satürn Kova'da olduğu için hava burçları biraz daha olumlu ilerlemek adına daha iyi güçlenecektir, ilerleyecektir. Ama sabit olanlar işte aslandır, kovadır, boğadır, akreptir, bu tarz burçlar biraz daha zorlanarak, bir şeyleri değiştirerek, yıkıp yeniden inşa ederek, yenisini yaparak bu şekilde ilerleyecektir. Hani kimilerine göre hava grupları biraz daha yumuşak atlatıyor olacakken sabit burçlar olan işte ateşler, bunlar biraz daha sabit, işte akreptir, boğadır, aslandır, biraz daha zorlanarak sert bir şekilde deneyimleyecekler bu süreci diyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bir haftaya giriş yapıyoruz. Bakalım bu virüs nasıl ilerleyecek? Satürn Kova'da virüsün harekatı, yani ilerleyişi nasıl değişecek? Hepimiz izliyor olacağız. Biz böyle ara ara gündemler getireceğiz aslında. Videolarla çekip böyle anlatacağız. Bu arada çok teşekkür ederim. Bir önceki videomda koronavirüsüyle alakalı anlattıklarımı işte beğenmişsiniz. Daha önce öngördüğüm için tebrik etmişsiniz. Çok teşekkür ediyorum övgüleriniz için. Size layık olmaya çalışıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olursanız da memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Linkleri koyacağım videonun altına. Oradan yükselen burcunuza göre de okuyabilirsiniz. Hoşça kalın.